Eski yeni karıştırıyorum. Gelen geçen hayal oldu, düş oldu. Gözlerim bazen kuru, bazen yaş oldu. Ayşe'den gelen bana taş oldu. Taşı vurma bana, eski anlatacağım. Şimdi ben Kürtçe söyleyince Yörük kızı demiş ki ya bu ne diyor? Onlar da diyor ki işte Kürt'ü ne yapacak? Yörüklerden biriyle evlen. O da demiş bahar olsun, yaz olsun, kış olsun. Devamlı Fatma'nın gözlerimin yaş olsun. Dağda gelince bir sigara, bir çay içer, her şey yok olur. Onu dediklerini Türkiye döktü. Hele aşık ne diyecek? Kınalı etrafı gül ile yonca. Yok, karıştırdık ya. Öyle miydi ya? Çoban uyumuş, koyun doyunca, Kınalı etrafı gül ile yonca. Beklerim çobanı dağda gelince, yakarım sigaradan olsun yenice. Hele ben Fatma'ya ne yakacağım? Dedim yar senin için yakardım beni hayır harman. Hem senin derdine olurdum derman. İstersen başıma dönsün yüz süngülü kervan. Bana derler Aşık Hacı Mehmet Çoban. Saygılar, sevgiler sunarım. Aşkınıza odun gibi cahil cahil yanarım. Siz benim ayakta tutmasanız ben buz gibi donarım. Selamünaleyküm.